Uşak Havalimanı'nı açacağız ve dolayısıyla da Uşak Havalimanı bizim için değerdir, tarihi bir değerdir ve dolayısıyla da biz bunun farkındayız. Gerekli yatırımları hükümet olarak yapıyoruz.
Uşak Havalimanı'ndan söz edelim. Yapımına milyonlarca lira harcandı Uşak Havalimanı'nın ama yolcusuz ve atıl kaldı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört kış döneminde hiçbir havayolu işletmesi Uşak'ta uçak kaldırmak istemedi. C H P Uşak Milletvekili Ali Karaoba yolcusuz havalimanını Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'na sordu. Bakan başvuru gelmedi yanıtını verdi.
Zafer Havalimanı göz göre göre zarar ederken Uşak halkı kendi havalimanını kullanamamaktadır. Bu düpedüz büyük bir hata, haksızlık ve ayrımcılıktır. Uşak Havalimanımızı kapattınız. Kapattığınız halde yüz yirmi personelle çalışmaya devam ettiniz. Şehrin Uşak'ın havalimanının önündeyiz. Burada ne yazıyor? yirmi sıfır altı bin dokuz yüz doksan sekiz yılında açılmış bir havalimanı. Yıllarca çalışmış, daha sonra A K P'nin yanlış politikaları yüzünden kapatılmış ve sadece eğitim uçuşları yapılan bir havalimanı haline gelmiş. Bakın Sayın Bakan gelirken Uşak Havalimanı'na çok rahat iniyor. Bütün bakanlar Uşak Havalimanı'nı kullanıyor. Bir tek Uşak vatandaşı Uşak Havalimanı'nı kullanamıyor. Zafer Havalimanı kamu israfı ortadayken Uşak Havalimanı'nın uçuşa açılmamasının sebebi nedir? Uşaklar haftada bir iki de kez de olsa İstanbul'a uçmak istiyor. Stokaj Havalimanı yapılsın dedik. Burada Uşak vekilleri müjde verdi ama hiçbir gelişme yok. Zafer Havalimanı'ndaki israfa bir an önce son vererek Uşak Havalimanı'nın uçuşa açılmasını istiyoruz. Eğer uçuracak uçak bulamıyorsanız Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Uşak halkı için bir uçağınıza her hafta talibiz. Havaalanımızı uçuşa açılıncaya kadar aşındırmadığımız kapı kalmayacak. Sayın Bakan, Uşak Havalimanı'nda yüz otuz çalışan var. Uçuşlar olmuyor. Bir tane bile uçuş yok. Diğer arkadaşlar kendi illerine fazla uçuş istiyor ama bizde bir tane bile yok. Bir an önce uçuşa açılmasını istiyoruz. Uşak'ın çarşısına, şehrine, merkezine bu kadar yakın bir havalimanımız varken yüz kilometre ötede birileri para kazanacak diye, yandaş para kazanacak diye uçuşları yapanlar bu ülkeyi yönetemiyorlar. Uşak hakkını alacak.